Sakarya Akülü Araba Dünyası'ndan herkese merhaba. Çok halim dermanım yok. Gece geç saatlere geldik ama affedersiniz. Böyle toparlayayım üstüm başıma. Bir içerik olsun. Hem de bu akülü motosikletlerden daha önce hiç kurmamıştım. Çok böyle genelde akülü araba tutuluyor. Akülü motosikletler çok böyle tercih edilmiyor diyebilirim ama elimde bulunduruyordum birkaç tane. Bizim bir akrabamız var. O alacak nasip olursa. Çocuk istedi. <laughs> Onun için açıyoruz bakalım. Onun için de kuracağız. Bir taraftan da izleyenler için, almayı düşünenler için de içerik olsun. Aldığınız zaman nasıl bir şeyle karşılaşacaksınız? Kurulumu nasıl olacak? 3 aşağı 5 yukarı size anlatmış oluyorum. Elimden bir sürü akülü araba geçti. Motosikletlerin tamiratlarını vesaire de yapıyorum ama motosiklet kurmamıştım. Baby Off'un 435 modelleri var. Pantera diye. Onlardan kurmuştum motosiklet olarak. Baby Off'un 438 modellerini zaten çok kuruyorum. Onlar çok gidiyor motosiklet anlamında ama Pilsan'ı falan nasip olmamıştı. Bakalım. Yani akülü motosikletin gövde kısmıyla kafa kısmını ayrı ayrı koyup paketlemişler. Öyle söyleyeyim, zaten çıkacak şimdi yavaş yavaş. Ortaya gövde kısmı bir tarafta, ön tarafı bir tarafta olarak karşıladı bize. Zaten bu kurulduğu zaman bayağı büyük oluyor. Kutusu böyle çok küçük görünüyor ama affedersiniz, her yerim terli, kusura bakmayın. Şimdiden bizim şeye de bir anı olur belki. Benim akülü arabamı İshak enişte ya da İshak amca artık ne derse bakalım. Yavuz Ali Bey için kuruyoruz. Böyle çıkartması bayağı bir meşakkatli oldu ama nihayetinde çıkarttık. Şu kutuyu gene yerine koyayım da orada gene dursun. Boş da olsa. İçinde bir şey olacağını sanmıyorum. Zaten hepsini paketlemişler. Zaten bir şeycik yok İçinde. Şu kısmını da kapatalım. Yerine koyalım. Yavaş yavaş diğer poşetlerinden falan arındıralım. Kurulumuna geçelim. Yeni 439'larım gelmişti. Onların fotoğraflarını falan çektim. Kısa videolarını çektim. Onların kurulum videoları var diye çekmedim ama antrasit gri metalik ve şey böyle açık gri metalik iki tane renk geldi. Araba boyasıyla boyanmış böyle mükemmel. Çok güzel görünüyor. Onlar da çok albenisi olan ürünler. Neyse. Şimdi şu kısımlardan başlayalım. Bakalım nasılmış kurulumu. Arka tarafı yekpare görünüyor. Arka tarafı yekpare. Kırık vesaire inşallah bir şey çıkmaz. Bu videoyu da Aslı Hanım'a da gönderin. Mükremin Bey de izler olmadı. <laughs> Güzel. Çocukların akülü arabası olacak nasip olursa. Şuradaki kısmı düşmüş. Bu ne? Ha, bu logo kısmı. Manufacturing Year falan yazan yer. Hop, şunu yerine taktık. Arkada bir böyle plastik bir şeyi var. Az sonra göstereyim döndürünce. Orası yuvasından çıkmış, onu taktık. Bakalım 438'ler kadar uğraştırıyorum. 438'ler ne kadar hızlanırsam hızlanayım yaklaşık 25 dakika kadar sürüyor hala. Bakalım bu ne kadar sürecek. Ön tarafları falan Allah'tan çakılı bir vaziyette gönderiyor. Orta kısmı birleştiriyoruz. Bitiyor galiba ya. Öyle çok aşırı aman aman uğraştıracak bir şeye benzemiyor ama bakalım video bu arada nasıl gidiyor. Açısı nasıl? İyi. Güzel. Çok yukarıya gerek var mı? Yok. Tam dengeli. Şu nedir bilmiyorum ama arka tarafı. Ha, arka tarafı oturak sırtlık tutamak kısmı galiba ama arkaya doğru mu koyuluyor? Öne doğru mu yapılıyor? Öne doğru olmaz ya. Çocuğun sırtını böyle hepten bastırır. Böyle olmaz. Şöyle olacak ki çocuk geriye doğru. Ya da bunu ben fotoğraflardan çek ederim, sonra takarım yerine. Olmadı videonun sonunda da derim ki şöyle takılıyormuş. Ya da ha, fotoğraflardan baksak oradan bir açısı anlaşılır 3 aşağı 5 yukarı. Geriye doğru. Aynen tahmin ettiğim gibi. Şöyle geriye doğru takılacak şu şekilde. Şu eğim içeride gelince geri daha da böyle sıkıştırmayacak çocuğu. Geriye doğru açık vaziyette duracak. Öyle görünüyor fotoğrafında da. Burada bizi bir ne karşıladı? Fren pedalına koymuşlar, asmışlar. Burada şarj aletimiz var. Ve 3 tane şeyimiz var. Ne derler ona? Anahtar. Anahtarımız mevcut. Şurada ışıkların bağlantıları var sanırım. Bir tane de küçük kornası olması lazım. Aynen, kornası içinde duruyor. Işıklı bir kornamız var. Burada bizim garanti evrağımız vesaire ve anahtarımız. Şunlar çöpe gidecek. Bunlarla toparlayacağız. Çok uğraştırıcı bir şeye benzemiyor. Şu ortadaki gövde kısmını birleştireceğiz. Tamam gibi görünüyor. Şöyle birkaç tane de soketi var. Işıkları var herhalde önde. Benim tamiratını yaptıklarımda ışık hatırlamıyorum ama bu modelde sanırım ışık da var. Belki benim baktıklarım daha eski seri ürünler olabilir. Serisi değiştikçe güncellemeler yapılıyor akülü motosikletlerde, arabalarda vesaire. Öyle bir şey olabilir.
Şimdik şu kısmını birleştireceğiz. Şurada bir cırdımız var. Şarj kısmımız var. Şöyle bir güç verelim bakalım. İçeriden bir enerji vermeye gerek var mı? Yok. Ha, gaz pedalını takacağız ki gaz pedalı buradan şey yapacak. Tabii. İleri geri vitesimiz var. Işıklarımızı açıp kapatıyoruz diye tahmin ediyorum. Hemen şu kısmı takalım. Altta üstte zaten plastik yeri var. Şuraya sökmeyeceğiz diye tahmin ediyorum. Aynen sökmeyeceğiz. Şöyle kaldıralım bakalım. Burada neyimiz var? Aynen. Şurada bir gövdemiz. Minik tutamağımız var. Şunu sökeceğiz. Basitmiş ya birleştirmesi. Ben biraz uğraştırır mı ki dedim ama. Değil mi? Şurada pullarımız var. Küçük pulu alt tarafa, büyük pulu üst tarafa doğru yapmış üretici. Ona dikkat edersiniz takarken. Çıkarttığınızı unutmamış olursunuz. Çünkü bu herhalde direksiyonun sabitlenmesini sağlayacak şimdi. Kımıldamamasını sağlayacak. Mı değil mi? Yok, düz. Fark etmez ama öyle yapmış. Şurada bir milimiz var. Bu mil ön gövdemizi tutacak. Sonra da şuradaki bağlantılarımızı yapacağız. Aslında direkt bağlantılarımızı yaptıktan sonra mili taksak daha iyi olur gibi görünüyor. Beyaz, kırmızı kabloları belli zaten. Üçlü kablo, ikili kablo, ikili kablo şeklinde beyazı beyaza takacağız. Ondan sonra çalıştıracağız bakalım bir gaz pedalımız çalışıyor mu? Ama bunu yan yatırsak daha iyi çünkü bu manevra aldıramayacağım. Uzak kaçacak bu. Şöyle yan yatırın. En mantıklısı olur diye tahmin ediyorum. Devrilir mi? Devrilecek gibi lan. <laughs> Şöyle yatıralım bakalım ne olacak. Böyle daha sağlıklı oldu. Şurada yapıp sonra ama tersten nasıl dikeceğiz? O var. Tersten de dikmesi zor. Bunu böyle yapıp hop, üstüne de geçeceğiz ya. Şu kısmını çakık vaziyette göndermişler. Bu iyi. Milimiz burada. Tersten takacağız o zaman. Tersten takıp mili alttan sallayacağız. Anca öyle olacak gibi. Ya da bunu biz taktıktan sonra soketlerini takabilir miyiz? Takabiliriz. İçeride kalmasına gerek var mı? Yok. Yanında da durabilir. Şöyle bir tekrar bir düşüneyim. Peki bu böyle burada dönerken, içindeki kısımda oynarken dışarıda durmasının sıkıntısı olur mu? Olabilir. İçeride gizlenmesi lazım. İçeride güzel manevra yapabilsin. Şuradan biz takalım. Hatta şu zaten içeriden çekince geliyormuş. Bunu da test edelim. Yani şurada sabit değil, uzayabiliyor şu kısım. Dipten çekince bilginiz olsun. Üçlü olana üçlüyü takıyoruz. 3 kablolu olan 3 kabloluya. Sonra beyazı beyaza, siyahı da siyaha takıyoruz. Kısacası öyle diyelim. Hop.
Burada neyimiz var? İkili de ikiliye taktık. Tamam. Şimdi bunu güzel bir şekilde kaldıracağız. Birlikte. Şu açıyı versem girer mi? Girer gibi. Şöyle şu kablolar içeride kalacak şekilde şuraya ittirin. Kastıraraktan ittirdik. Biraz da şuraları içeri ittirme şansım var mı? Yok gibi ama o zaten geçecek içeriye doğru. Hop, yavaşlayın. Böyle şeyler de enteresan, ilk defa yapınca kablolar eziliyor mu diye bakıyorum aslında, amacım o. Kablolar oraya gizlendi. Şu alttan da bir elimle tutturdum. Yukarıdan da aşağıya indireceğiz. Şimdi gayet güzel bir şekilde şu karşılığını da bulabilirsem yarın da enişte gelir alır. Da niye tutturmadım acaba? Niye düşünme sardı? Şuradan bakalım. Bayağı manevrası varmış bunun. Güzel. Hiç kımıldamıyor. Biraz kımıldası aslında. Nedense çok sabit duruyor. Pense gibi bir şeyle yukarıdan sıkıştırıp aşağı yukarı kımıldatmaya çalışacağız ki hareket etsin. Evet, gömdüm sanki ama yine de yok. Biraz zor bir manevra yapılıyor. Bu kadar zorlayıcı olmamalı diye düşünüyorum ama kastıra kastıra giriyor. Sıkı geçiyor sanırım. Şu kısım uca geldik mi? Hala uca gelememişiz. Arkamı dönüyorum, terimi siliyorum.
Niye geçmiyorsun? Allah Allah. Çok da zor olmamalı ya. Enteresan bir şekilde yordu. Aslında deliğe de girmiş. O zaman biz standart yollardan professional yollara geçelim. Biraz daha profesyonel takalım. Döndürmek suretiyle indireceğiz aşağı onu. Başka bir mantığı yok gibi görünüyor şu an. Oradan yolunu bulur. Büyük geldi. Daha doğrusu küçük geldi. Büyüğüne geçelim bakalım, inşallah kafa uydururuz da. Tamam. Bir kafa uydurduk. Şuradan manevra yaptırabilecek. Tamam. Umduğum yere kadar geçti en azından. Öbür iş olmadı. Şimdi bunu aşağı indirmek lazım. Tamamdır. Gövdemizi güzelce oturttuk. Şimdi alttan küçük pulu buraya takıyoruz. Sonra büyük pul ve de kelebeğimizi sıkıştırıyoruz. Alttan çıktı zaten. Bu yuvasına güzelce oturdu. Tam anlatamadım ama umarım anlamışsınızdır. Hiç gerçi prova da yapmadım. Çalışıyorum, çalışıyorum. Soketler. Normalde bir prova yapmak lazım. Kartı takıp çalışıyor mu çalışmıyor mu ona bir bakmak lazım. Şuradaki kısımlar faal mi değil mi? Ha, ulan süpermiş ha. Hiç ben böyle bir şey olacağını tahmin etmedim. Adamlar led şerit koymuşlar. İki tane de ışık koymuşlar. Albenisi yüksek bir ürün olmuş. Arkada bir şey yok ama reflektör var, olsun. Şu an biraz enerjisi düşük olabilir. Şarjı takılması gerekebilir. Biraz şarj azalmış muhtemelen. Şarjı takılacak.
Bunda ne yapacağız? Yarın gelene kadar şarjda duracak diğer tarafta. Şu an tamam. Sağ sol dönmede sıkıntımız yok gibi görünüyor. Şuradan bir ışık kaynağım var mıydı benim? Bir bakayım buraya da. Bir hatalı bir şey yapmayalım. Böyle hafif böyle bir tıkırtı yapıyor ama kabloları ezmedikten sonra sorun yok. Kablo kısımları pek aklıma yatmadı mesela şu an. Bunu söyleyebilirim. Oraya bir bakmam lazım. Sanki böyle bir boşluğu vardır gibi de düşünüyorum bunu ama bir bakacağız. Şimdi çözelim, açalım tam sıkıştırmadan. O kısımda çünkü böyle bir hoşuma gitmeyen bir nokta var gibi. Alttan onu ittireceğiz, yukarı çıkarttıracağız. Çıkarttırabilirsek tabii. Tamam. Şimdi çıkaracağız. Ulan. Enerjimiz bitti. Ay. Buraya da batarya getirmişim, iyi mi? Tüh. Neyse bir şekilde hallederiz de. Ona bile sıkarım olmadı. Bu anladığım kadarıyla döndüre döndüre girmesi gerekiyor. Bir noktadan sonra da yok, aslında çok da dönmesine gerek yok. Şurayı ayıracağım şimdi ama bir bakalım, kabloların gireceği yer karşısı oluyor aslında. En karşıya kadar götürememişiz. Şuraya kadar getireceğiz. Yuvası var orada. Şu an yuvasında diyeyim. Mesela yuvasında. Yuvasına kadar çektik. Sonra yuvasına çektikten sonra şu kablolar sıkışmayacak şekilde şu kısmı takarsak o ses de yapmaz diye tahmin ediyorum. Çünkü o kabloların araya girmeden sabit durması lazım.
Evet. Aynen böyle. Hemen şu aradaki kablolar çıkmadan son gücümüzle, enerjimizle sıkıştıracağız. Ha gayret be. Ne olurdu duraydın. Cırcırla uğraşmayadık. Tamam. Şimdik. Nefes zaten terliyorum zaten de. Ay gidim ay. Şimdi alttan sıkıştıracağız. Az önceki o sesler yok. Kablolar olması gereken yerde. Şimdi sıkıştırabiliriz. Tıkırtı yok, bir şey yok. İlerisi gerisi çalışıyor mu? İleri. Frendeyken çalışmıyor. Eyvallah. Tamamdır. Şu an alttan güzelce sıkıştırıp montajımızı bitirebiliriz. Sonra şarja takacağız. Sabaha kadar bir şarj dursun. Ondan sonra eniştem gelip alır nasip olursa. Güzelce sıkıştırayım da. Uf. Zaten bu mil kolay kolay bırakmaz kendini de. İşte yine de şöyle iyice bir sıkıştırmak lazım. Alttaki kelebeği ki oynamasın. Kolay kolay oynayacak da bir malzeme değil de işte. Yine de sıkıştırmak lazım güzelce. Sarı demiştik. Kırmızı çıktı. Pilsan Wind sarı oluyor aslında ama şuradan tekrar çekelim. Evet. Şey böyle geriye doğru kıvrım. Şu kıvrım geriye doğru. Şunu da yanaştırdık mı? Burada kaldı. Taşımaya uygun değil bu. Alttan falan taşımak lazım. Şu an için bir sıkıntı görünmüyor. 1 miliamperde şarj şeyimiz var. Aletimiz var.
Şuradan da bir şarj soketini kontrol edelim. Sonra da şarj edelim. Sabaha kadar şarj olsun. Bakalım otomatik şarj kesiyor mu? Tamam. Kesiyor. Müziğimiz de çalışıyor. Hayırlı uğurlu olsun Yavuz Ali Beyefendi'ye. Ay gidim ay. Şunu da çıkartalım. Şu an toparlama evresindeyim. Bitti bitiyor.com. Ondan sonra diğer tarafa götüreceğiz. Bunun da şarjı bitmiş gerçi. Bir dahakine batarya getirmem lazım. Bu iş bu kadar şimdilik. Bir tane güzel bir poşet alalım. Aradan çıksın. Güzel bir şey ha. Fena değil. Ben beğendim. <laughs> Bu tarz aküler, gerçi benim yaptığım şeyler biraz aşağıda kalmış ama anlattıklarımdan muhtemelen yola çıkaraktan demek istediklerimi anlamışsınızdır. 20 dakika sürdü fakat yani belki benim de bir beceriksizliğim oldu az önce, gördünüz. Şurası şöyle bir gülen yüz gibi böyle <laughs> sanki dilini sağa sola çeviriyormuş, <laughs> gülüyormuş gibi değişik. Az önce benim beceriksizliğim oldu, ondan kaynaklı oldu o iş. Normalde şu an gayet güzel durumda. Şu alttan falan şu az önce bir takılma şeyi vardı. O kablolar iyice tam yerine, yuvasına, karşısında bir yuvası var. Oraya yanaştırdım. Alttan da şu kelebek dediğim şey, şuradan görüyor musunuz bilmiyorum. Alttaki kelebeği de yerine taktık. Şarj giriş yerimiz, ışıkları açıp kapama tuşumuz şurada var. Şöyle görebilirsiniz. Şurada gaz pedalımız hafif tepkimesiyle gidiyor ama biraz enerjisi az olduğu için şarja takacağız. Kendini toplayacak aküsü falan vesaire. Arkasında üretim yeri az önce çıktı dediğim yer vardı ya. Şu kısımdan şu şey çıkmış yerinden şu. Bu tamamen çıksa da olur. Yani bir plastik bir parça tutuyor şu ikisini, şu etiketi. Çok önemli bir şey değil ama koymuş işte üretici, öyle diyeyim. Normal kendi etiketleri, orijinal etiketleri duruyor üzerinde. Şurada bir reflektör var. Işığı yok. Işık koymamış. Şöyle egzoz detayları yapmış.
Güzel görünüyor. Bir de dayanıklı bunlar. Yani geçen bizim baldız bindi, aşağı yukarı 50-60 kilo var. O bile bindi, sıkıntı olmadı. Normalde kullanım kapasitesi 35 kilo yazmış. Yine de dayanıyor bu meretler. Anlamıyorum. Enteresan. Pilsan ürünleri gerçekten sağlam oluyor. Diyeceklerim bu kadar. Bu tarz akülü araba içeriklerine ilginiz varsa kanalıma abone olabilirsiniz. Bu videoyu da yararlı ve iyi bir şekilde bulduysanız bu videoyu beğenebilirsiniz. Beğenmenizi rica ediyorum. G kasalar şurada. <laughs> G kasalar. Bir de şurada bir siyah G kasamız var. O ikinci el. Şu sıfır ayarında olduğu için sıfırların yanına koydum. Bir de güzel görünüyor, hoş görünüyor. Neyse, diyeceklerim bu kadar şimdilik. Allah'a emanet olun diyorum. Güle güle, bay bay.